Haber acil, futbol dünyasını sarsacak patlayıcı bir haber geliyor. Galatasaray dünya çapında bir yıldız getiriyor, Süper Lig'de kalabalığı coşturacak. Bu epik duyurunun hiçbir ayrıntısını kaçırmamak için takipte kalın. Şimdi abone olun ve bu inanılmaz hamle hakkında ilk bilgi sahibi olun. Okan Buruk'un yönetiminde geçen sezon tarihi bir başarı elde eden Galatasaray, altın arayışında bir sonraki sezon için hazırlanıyor. Yaz transfer döneminde ağırlıklı yıldız transferleriyle hem UEFA Şampiyonlar Ligi'nde hem de Süper Lig'de parlıyor. Ve şimdi inanılmaz bir dönemeçte yönetim ve teknik ekip kadroyu kış transfer döneminde daha da güçlendirmek için harekete geçiyor. Pazarlıklarda parlayan isim ise şu anda Al Nassr forması giyen 28 yaşındaki orta saha oyuncusu. Kerem Demirbay ve Tanguy Ndombele'nin yaz aylarında katılmasına rağmen Galatasaray orta sahaya daha da ağırlık katan bir ismi daha eklemeye hazırlanıyor ve bu isim Seko Fofana. Ama sakın hamle göründüğünden daha stratejik. Galatasaray, finansal büyüklüğün farkında olarak Fofana'yı kiralık olarak getirmeyi hedefliyor. Sonuçta sözleşmesi 2026'ya kadar devam eden ve 20 milyon avronun üzerinde bir serbest bırakma maddesi bulunan bir oyuncunun her gün mevcut olmadığını söylemek gerekir, değil mi? Ve en güzeli, Fofana'nın kendisinin de Avrupa'ya geri dönmek istiyor gibi görünmesi. Bu sezon Al Nassr'da 11 maça çıkan Fofana, futbol açlığını gösterdi ve yeni zorluklara hazır olduğunu kanıtladı. Şimdi Galatasaray taraftarına bir soru. Galatasaray'ın bu muhtemel deha hamlesini nasıl buluyorsunuz? Fofana, takımı yeni zirvelere taşıyacak eksik halka mı? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın. Ve unutmayın, herhangi bir yeniliği kaçırmamak için kanala abone olun, beğeni bırakın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Birlikte futbol için tezahürat ediyoruz.